Ali Alaboyun, Aksaray Belediyesi Veteriner Hekimi. Aksaray Belediyesi olarak Belediye Başkanımız Sayın Doktor Evren Dinçer Bey'in talimatları doğrultusunda sıcak yaz günlerinde doğada yaşayan kuşlarımızın da su ihtiyacını karşılamak amacıyla Uluırmak dediğimiz şehrimizin ortasından geçen Uluırmak'a 100 tona yakın su bırakarak doğadaki kuşların ve hayvanların su ihtiyaçlarını karşılamayı planlamaktayız. Bu su bırakma işlemini dört farklı noktada gerçekleştireceğiz. Kısmi zamanlarda zaman zaman su bırakma işlemlerini tekrarlayacağız.